Ülke savaşlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ülke savaşlarının ikinci bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar like atıp kanalıma, kanalıma abone olmayı ve zil tuşunu, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar Bulgaristan, arkadaşlar bir şey sorayım mı? Arkadaşlar şimdi ee, ne diyeyim? Eee bir şey soracağım arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar şimdi e, Er Gürcistan versus Ermenistan versus Türkiye. E, Ermenistan girmeye başlıyor ülkeye. Gürcistan da girmeye başlıyor ülkeye. Yavaş yavaş geliyorlar. Hızlı hızlı geliyorlar ülkeye. Suriye'ye de girdi arasına. Suriye de girdi arasına. Suriye de geldi. Türkiye ikiye bölünmüştü. Amerika desteği sayesinde birlikte Türkiye gene topraklara kavuştu. Topraklara kavuştu. Azerbaycan'da Azerbaycan'da Ermenistan topraklarını alarak Türkiye'de Türkiye'de Irak'ı yok etti. Irak, ama Irak diyorum. Suriye'yi bitir. Suriye'yi yıktı. Suriye'yi yıktık. Arkadaşlar Suriye'yi yıktık ve arkadaşlar ülkenin yeni sınırları. Arkadaşlar Arkadaşlar e, bakın yeni ülkenin sınırları. Türkiye'nin yeni sınırları bakın. Arkadaşlar savaşıyor arkadaşlar. Büyüyor, ülkeler büyüyor arkadaşlar. Nasıl? Nasıl arkadaşlar ülkenin yeni sınırları? Nasıl? Bakın.